Yönetiminde aktif hale getirecek olan Yeşilyurt Genç Meclis vaadimizi gerçeğe
Ağırladığınız için başta okul müdürümüz olmak üzere ve akabinde en iyi öneride bulunan 3 öğrencimize bir anlamda ışık tutmuş olacak. Ve bugün de ilk olan ve Yeşilyurt'taki eğitim hizmetlerini başarılı bir şekilde.
11 Eylül tarihi itibariyle eğitim öğretim sürecimiz başladı. Bu hafta itibariyle birinci dönemi bitireceğiz inşallah. Bu hafta okullarımızda bakanlığımızın talimatları doğrultusunda etkinlik haftası olarak planlandı. Bu kapsamda okullarımızda pek çok etkinlikler yapılmakta. Ve yardımlarına ihtiyaç duyduğumuz her an, ne zaman arasak Yeşilyurt Belediyesi'nin ilgili arkadaşlarımız, başkanımız hep yanımızda oldu. Bundan dolayı da başkanımıza özellikle şükranlarımı arz ediyorum.
Maraşal Fevzi Çakmak Lisesi bizi misafir etti. Bundan dolayı da ayrıca idarecilerimize ve sizlere teşekkür ediyoruz. Bu önerilerinizi de biz not alacağız hepsini burada. Yetişmiş insan hayatın her aşamasında çok önemli fonksiyonlar icra eder. Sadece bu kardeşlerimizi öğretmenlikle de sınırlamıyoruz. Şüphesiz birçoğunun yöneticilik kabiliyeti var. Ondan da ilçemiz adına faydalanmaya çalışıyoruz. Burada amacımız ne? Amacımız gençlerin ufkundan, enerjisinden, dinamizminden faydalanmak. Onların hayallerine sınır koymadan, duvar örmeden. Tabii ki gençlerin enerjisi var, dinamizmi var ama orta yaşın da tecrübesi var. Yani bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz. Yani verici olmak, mesleğin her alanında, hayatın her alanında, öğrenciyken de böyleydim. Yani yine değişik üniversitelerdeki çevrelerle tanışırdım, diyalog halindeydim. Nerede bir etkinlik varsa oradaydım. O zaman da kendi derslerimi bırakıp bu işlerle uğraşıyordum. Kendi ana görevinizin dışında yaptıklarınız sizi geliştirir. Dolayısıyla ben hiçbir zaman arkama da bakmadım. Kesinlikle yani geçmişte yaşadığım kırgınlıklar, sorunlar üzerinden bir gelecek kurmadım. Top Söğüt'te iki tane kız badminton oynuyorlardı. Yani bunlar sanki dersin ki 10 yıldır bu işi yapıyorlar. Oysa ilk kez karşılaşmışlar değil mi? İki tane genç kızımız. 15 yaşında var mıydı kızlar? 13-15 yaşında. Efendim? Evet. Yani böyle olağanüstü. Ben ne yaptım? O badminton topuna vuramadım bir türlü. <laughs> Mutlaka çevrenizle iyi bir iletişim kurun. Emeğe bir daha döneceğim. Şimdi tek tek birkaç madde sayayım. Mutlaka iyi bir insan ilişkiniz olsun. İyi bir network'ünüz olsun. Yani ben buna çok dikkat ettim hayatım boyunca. Yani bakın emek, çalışma, düzenli çalışma, iyi bir insan ilişkisi Ve hedefleriniz olsun tabii ki. Mutlaka hedefleriniz yani. Okuldaki öğrencileri bizim Depince'ye haftada bir gün.
Teşekkürler başkanım.